Çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar, sağ tarafımda Zeyzey, sol tarafımda Çaça ile birlikte şu kış mevsiminde birazcık da su kaydıraklarından kayalım diye düşündük. Ve bunun Roblox'la oyununu yapmışlar. Biz de bu oyunu oynayalım diye düşünüyoruz. Ne diyorsunuz, oynayalım mı?
Oynayalım tabii.
Oynayalım.
Belirtin yorumlarda oynayalım diyorsanız yazın.
Ha biz de bize diyormuş.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Arkadaşları diyormuş.
Videoyu izleyip yorumlara bize önerdiğiniz parkur hariç tüm mobil yani tüm oyunları
Arkadaşlar. Tüm oyunları.
Evet, oyunları yazın bana.
yazabilirsiniz.
Aynen, çok mantıklı.
Oyun önerin bize.
Arkadaşlar bence annem üzerini değiştirsin. İlk kez böyle şıbılık şıbılık olsun. Şıkılık şıkılık. Ne dersiniz?
Evet, ne yapıyoruz? Su. Su ne oluyor? Su istedim.
Su içiyoruz.
Su içiyorsun.
Tamam.
<laughs>
İçelim hadi.
Arkadaşlar ne oluyor?
İnflasyon salonu.
Aa, elim orada kaldı. Elim oradayken kapattı. Ee!
Suyu bırakınca geçiyor ki.
Anne kapat şeyi.
Arkadaşlar ben varım değil mi oyunda?
Hadi kayalım.
Tamam.
<laughs> Nereden kayacağız?
Anne şurada su park tırmanma yerleri var.
Anne bir saniye bekler misin? Ben aynı
Oraya doğru koş.
Hadi ben Çaça'yı da takip ediyorum.
aynı aynı
Gel.
Niye geri döndün? Sen, Allah Allah.
survival'dayız.
Ben senin için geri döndüm.
Ben senin peşindeydim.
Gel.
Yürü.
Gel.
<laughs> Geliyorum, yanındayım.
Anne neredesiniz?
Çaça'nın, Çaça'nın peşindeyim ben. Bak, köprüden geçiyoruz. Köprüden geçti gelin köprüden.
Geç.
Geçti, bitti. <laughs> Nereye gidiyorsun çocuğum? Elinde suyla.
Gel gel. Dağa tırmandıracağım seni.
Çocuğum.
Ay sen.
Gene be.
Ne yapacağız? Zıplayacağız mı?
Zıplaya zıplaya.
Zıp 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 da çekirge. Hop hop hopla çekirge.
Zıp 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 zıp.
Daha mı çıkacağız?
Yok anne, buraya çıkıp bitireceğiz.
E ne oldu?
Burada kaydıraklar var.
Hani?
Bak.
Arkadaşlar gene annemle aynı survival'da değiliz. Ben çıkıp giriyorum hemen iki saniyemi almaz.
Ve ben kayıyorum anne.
Bekle. Arkana oturacağım.
Bunlar beni hiç beklemiyor arkadaşlar.
Yok anne, arkama oturmuyorsun. Yanıma geç.
Yanındakine mi? Yok, geçemiyorum. Ya başkası geçti.
Yanımdaki kayıyor.
Ha?
Başkası.
Anne.
Tamam, çıktım, hadi git. Git defol.
Tamam.
Şu köşedekine de ben geçeyim bari.
Git defol.
Hadi bir, iki. Nasıl gideceğiz?
Ya bu ne?
Niye inemiyoruz?
Evet.
Direkt kendin kay istiyorsan.
Dördü de dolması mı gerekiyor acaba?
Kız ne oluyor?
Başlamak için dokun dedi, başladım.
Allah!
Ee, ben şeysiz gidiyorum.
Bilmedim çünkü.
Sen de başlamak için dokun. Anne şuraya geç.
Otur.
Başlamak için dokun. Koş.
<coughs>
What?
Ne, kayamıyorum.
<laughs> Komiğime gitti.
Annemin oyununu bozdum arkadaşlar.
Arkadaşlar lan bunlar nereden gitmişler?
Her neyse ben de koşarak giderim.
Yenilerini çağırdım anne sen gidince.
Atlıyorum suya.
Arkada düşman peki.
Anneciğim neredesiniz?
Yüzerek çıkıyorum bir dakika. Yanlış yere çıktım galiba ama.
Anne kaydıraktan çıksana.
Kaynaktan da mı çıkabiliyorsun?
Çıkabiliyoruz.
Çok tehlikeli. Aa, altta bir sürü bir şeyler var. Aa, altı çok eğlenceli.
Nasıl?
Bakayım.
Popişimi görüyorum ama olsun. Bak altta şeyler var.
Kaçış.
Kaykaylar var. Kaykaylar var. Şu kırmızının içine giremez miyiz?
Kaykay derken.
Bak yüze yüze ne kadar güzel yüzüyorum. Balık gibi. Balık.
B-
Anne oradan dağa tekrar tırmanmamız gerekecek.
balık blok diyor anneciğim.
Kırmızının içine.
<laughs>
Anne gemiye binelim mi?
Anne. Bir tanesi de şezlongda. Aa, ben oturmayacaktım ki şezlonga.
Gemiye binelim mi?
No. Şuradan çıkalım hadi, nereye gidiyoruz?
Allah.
Gemiye mi?
Anne gemiye gidelim.
İyi hadi gemiye gidelim.
Anne neredesin?
Hangisinden? Ahoy! Korsanlar ateş et diyor. Hadi gel bu tarafa gidelim.
Hey. Anneciğim bir de Türkçeyi kullanabilsen.
Ben demiyorum, o diyor zaten.
Anneciğim.
Sağ sol. Zaten sağ yokmuş.
What?
<laughs> Fıçı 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 fıçı.
Sağ.
Fıçı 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 fıçı.
Arkadaşlar bunlar nerede?
Ama biz tırmanıyoruz bir yerlere ama fıtı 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 fıtı.
Aa.
Oo, tamam. Ben bundan kayarım. Ben bunu aa aa kafam kaf kaf kaf.
<laughs>
Pembelere. Pembelere, pem pembelere, pembe.
Pembelere.
Pembe.
Pembe yerine pembe diyen mam.
Pembe. Pembe pembe pembe.
Anneciğim bir saniyecik bekler misin? Allah rızası için bak.
Ah.
Yarım <laughs> saattir sizi arıyorum.
Hemen onun.
Sizce?
Aa. Hayır, kafam çıktı, kendim çıkamadım yukarıya bak.
Ben hiçbir yerim çıkmadı.
Ee, bak bak Allah'ın aşkına bakar mısın şu görüntüye? Nasıl oldu bu ya?
Çıktım.
Bu nasıl oldu ya?
Anne şu yandan çıkacaksın. Şuradan tırmanacaksın. Pembeden mi maviden mi?
Siz dağa mı tırmanıyorsunuz?
Sen pembeden ben maviden.
Okey.
Ya beni bekleyin.
Bir, iki, üç.
Uçuyorum ben. Ben bilerek olmadı. Bilerek, gerçekten bilerek. Hop.
Abık abık babık babık dedim kaldın.
Gidiyor.
Anneciğim. Ben de bir tanesinden kaydım.
Hayır.
Uuu.
İşin ilginç tarafı suyun altında da oksi.
Lan ne oluyor?
Hayat var bak bak.
Ne oluyor lan?
Oturuyorum suyun altında. Görüyor musun? Ben ne kadar yetenekli bir bacıyım.
Neredesin?
Bacı.
Bacı.
Hadi anne nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar bir tane mavili pembeli bir şey vardı böyle karışık kuruşuk.
Şu yukarıdaki.
Oradan kaydık biz.
Şu yukarıdakine gidelim. Şu köşedekine. Şu ne camlar olan içinde.
Anne bir saniye beni bekle, beni bekle, ben
Sağda mı?
Bak içerisinden gidiyor.
bir geleyim.
Şu altındayım tam şu an.
Evet. Oraya mı gideceğiz?
He, oraya gideceğiz. Oradan nasıl gideceğiz?
Oraya mı? Gel.
Geliyorum.
Gel buraya gel.
Nereye gittin?
Koş.
Anne bir saniye bekleyin.
Geri döndün. Ben de oraya gidiyordum işte. Zıp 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 zıp.
Allah.
Arkadaşlar bu kadın vallahi billahi manyak bakın ya.
Zıp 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 zıp.
Vallahi diyorum.
Kimmiş lan o manyak?
Sen
Zıp zıp zıp.
What?
neden kay neden dağlara tırmanıyorsun anne?
Ne?
What's your name?
Bir dakika, zıplayamıyorum ki. Dağlara tırmanayım. Ya, ha, hay.
Tövbe estağfurullah.
Aa, düşüyorum.
Anneciğim neredesin?
Hay.
Ana?
Niye oraya zıplayamıyorum? Aa.
Kızmam.
Hı.
En alta atla bence anne.
Neredesin?
<gasps> Anne.
Hı.
Kaydırağın yerini buldum. Kaydıraktan çıkacakmışız.
Anne sen, anne siz az önce, anne siz az önce buradan kaymışsınız ya, bir daha kayar mısınız?
Ha, neredesin?
Ben de sizi bulayım.
Oo, çok yüksekteyim. Bak o kız da aynı benim gibi yapıyor yapıyor düşüyor. Çıkamıyor. Yazık.
<laughs> Anne, hangi kaydırağa bineceğimiz?
Aa! Binemiyoruz ki. Keşke binsek.
Anne bir şey diyeceğim. Ben kaydırağın içerisinden tırmanmaya çalışacağım.
Dur bir saniye.
Geliyorum line, yeter line. Anacığım yanına geliyorum, bekle beni.
Gel anam.
Bir saniyecik beklersen.
Mayo giyse miydik? <laughs>
Bilseydik keşke. Anne burada kestirme yol
Başı dönüp gel.
Aa, aa.
varmış ya.
Kız sen manyaksın var ya.
Ben mi? Dur kaydırak var.
İnsan annesine manyak der mi?
Bir saniye gülüm. Şöyle tırmandık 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 tırmandık.
Anne bir tane gemi vardı, oraya gelir misiniz?
Oh.
Bir.
Dur gülüm dur.
En son biz o gemiye gelmiştik.
İkiniz de.
O gemiden...
Ee?
İşte o gemiye bir daha gelin.
Anne bir şey diyeceğim. Biz şu kestirme yoldan gidelim.
Bir tane ricam var.
Aa, boru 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 tutunamıyorum. Bor bor bor.
Bor bor.
Ay.
Şu terliği bir.
Her neyse.
Bor deyince aklıma bir tek tekerlek geliyor.
Boru yerine kayalardan atlayarak suya daldım. <laughs>
Anne bekle, ben teleferikten direkt geminin oraya atlayacağım.
Allah Allah.
Ben vardım çünkü en üstte.
Adaları buldum.
Neyse. Arkadaşlar devam.
Allah.
Ee, ne oldu şimdi, biz hiçbir şeyden kayamadık o borudan.
Anne neredesin?
Arkadaşlar V I P su kaydıraklarıymış orası.
Ah, bir de ben bilsem.
Herkes başladığımız ilk pembe yere gitsin.
Dur, şu pembelerin üzerinden geçiyor insanlar.
Tamam.
Ben de oradan gideceğim.
Ben de oradan gideceğim.
Ben nereden gideceğim?
Ne, bizi takip et.
Suya gir, tamam mı? O pembe yerden git.
Hayda ben diyorum. <laughs> Ben diyorum kısırım, o diyor kaç çocuğun var.
Ee, ben geri nasıl döndüm lan? O nasıl bir cümle ya?
Ne bileyim.
Ben diyorum lahana kaç çocuğun var?
Ee ben buradan bu, bu oyuna koşacağım mı bu oyuna?
Anne.
Hı? Oyundan attı beni.
Beğenmedi seni.
Bir daha survival'a
Seni gözlü gibiyim.
Of. Ha.
Kız tırmandın mı?
Ben o pembenin içinden koşuyorum sadece. Çok kilo verdim koşmaktan.
Ben de koşuyorum. Seni görecek miyim?
Anne gemiye atla buradan, gemiye atla.
Yo, koşacağım. Koşma yapacağım.
Ben de koşacağım.
Fıçı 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 fıçı.
Koşuyorum zaten. Üç yıl anca koşarız zaten. Yani.
Nefesinizi tutun. Köprüye gireyim. <gasps>
E sen zaten köprüde değil miydin? Ben daha yeni giriyorum köprüye. Bir, iki, üç. <gasps>
Aa!
Ne oldu?
Hmm, ne oldu?
Bakın ne buldum.
Aa!
Ya yer sıra bekleyeceğiz.
Lan! Eşhedü. Bismillah.
Aa, çok güzel.
Ben ben mi?
Look at.
Bakın ne buldum.
Çok güzel la.
<clears throat> Ama kayamıyoruz.
Ama kayamıyoruz. Güzel ama kayamıyoruz.
Anne kestirme yolunu buldum. Yanına geldim direkt.
Anacığım tırmana tırmana geliyorum yanına.
E biz gidemiyoruz hani.
Canım anam. <laughs> Keşke bir de gitseniz ya. Çok dert.
Niye gidemiyoruz?
Aşırı dert.
He, başlamak için personel gerekiyormuş.
Um, personel yok.
Personelimiz yok. Niye yok?
Süpersen.
Ben oturdum bu arada.
Anne geldim.
Biriniz personel alın da şu şeyi çalıştırın. Sürüş operatörlerini.
Robux istiyor personel için.
Aman be.
Anne.
Ne güzel eğlenecek.
Geldim.
Geldin kızım da kayamıyormuşuz, ondan personel istiyor. Neyse. Biz de geri koşarız.
Lan bekle.
Tünelde nefesinizi tutun.
Tamam.
Tamam.
Hadi iki, üçümüz yan yana gidiyoruz. Önce kim çıkacak? Gelin yanıma, tünelin yanına.
Bir saniye gelmeye çalışıyoruz anne.
Anne ben aynı survival'da değiliz, o yüzden ben farklı
Tamam Zeyze yanıma gel.
Geleceğim bir saniye. Her saniye yürüyorsun anneciğim.
Bir.
Nasıl geleyim?
Tam yan yana dur. Bir adım öndesin, olmaz.
<laughs> Sen de.
Ha.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
<sighs> Birinci oldum.
Benim birinci.
Sen daha çıkamadın tünelden. <laughs>
Anne gel öbür tünelden devam edelim.
Devam et. <gasps> Çok hızlandı. O niye öyle oldu?
Hey. Hey.
<laughs> Ölüyordum.
Tekrar oraya geç.
<laughs>
Bir, iki, üç.
Sen neredesin?
Bir daha geliyorum tünele doğru.
Tamam, başa dönüyorum o zaman ben.
Geri gel tünele.
Ee, su akıyor. Koşamıyorum.
Anne tünele geri gel.
Dur. Büyük tünel hemen.
Küçük tünele.
Büyük, küçük tünel zaten küçük.
Lan! <laughs>
O burası çok hızlı gidiyor. Zeyzey büyük tünele gelin. Çaça sen neredesin?
Yuh ya, geri mi tırmanacağım?
Büyük tünelin çıkışına. Girişine.
<laughs>
Nefes tutma yarışması son kez.
Bekleyin bekleyin ben gelemedim.
Bekliyorum. Köşedeyim. Su beni itiyor ama çabuk.
Tamam. Anne üzerine tırmanarak gelsene. Zıpla. Bak bir adımcık zıpla.
Bekliyorum hadi. Neredesin?
Koşuyorum bekleyin.
Arkamdasın, görüyorum.
Bir.
Koşa koşa gelen birileri var böyle.
İki.
Topallıyor bir anda. Kıt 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 diye. Bak tipe bak.
Bir.
Allah'ın tipe bak.
Bir.
Allah'ın tipe bak. Tipe tipe tipe. Bak bak bak.
Bir.
Sen neredesin ki? Sen daha en baştasın. Gel bana doğru. Arkadasın, geliyorum böyle tıpırdıya tıpırdıya geliyorum. Bu bak zıplaya zıplaya geliyor bak. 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 Hadi, hadi, o Fato'ymuş lan. Yanlış insana. Yanlış insana dalga geçiyor. Dur.
Başlıyorum.
Neredesin ki? Zey Zey niye içeri girdin? Gel buraya. Kız ne koşuyorsun? Sarı saçlı, kırmızı saçlı. Zeyzey benim yanımda. Çaça sen neredesin? Ah.
Ana Survival'da değiliz.
<laughs> Özür dilerim.
Tamam.
Bir.
Zeyzey başlıyoruz.
İki.
E buradan mı başlayacağız?
Üç.
İçeri.
<laughs> Ters git.
Aynı anda ikimiz.
<gasps> Zeyzey gene içeride kaldı. Bir türlü çıkamadı. <laughs> Tızılıyor tızılıyor. <laughs> Aynı anda başlıyoruz bir de işle güç tarafı. <laughs> Ölecek.
Ben de buraya kadar geldim.
Gir çık artık şu parkurdan.
Hala neredesin?
<laughs> Daha çıkamadı. <laughs> Arkadan bir ses yükseldi. Abi şey go. Şey go. <laughs> Şükürler olsun gelebildin. Nefes tutmaktan mosmor olmuş çocuk.
Hadi bir daha başlayalım.
Kıyafetim de mor ama kıyafetim mor.
Renge bak. Renge bak ya. Bir benim, bir benim ten rengime bak, bir Zeyzey'in ten
Hadi bir daha başlayalım. Hadi bir daha.
Anne
rengine.
Hadi bir daha başlayalım.
seninki daha garip. Beyaz ten.
Haydi son kez, son kez.
Bir, iki, üç.
Kayarak gidelim.
Çıkışı gördüm.
Böyle.
<laughs> Zeyzey gene kaldı. Dur sana doğru geliyor.
Sonunda.
<laughs>
Hadi bir daha yapalım. Hadi bir daha yapalım hadi.
Ölüyordum.
Son kez yapıyoruz.
Tamam.
Son kez nefes tutma.
Bir saniye.
Zeyzey yanıma gel. Tam yanıma gel, aynı anda başlayalım.
Başlıyoruz. Bir, iki.
Tam yanımdasın değil mi Zeyzey? Dur bir saniye.
Anne kardeşim biraz önden başlasın.
Evet, sana biraz avaraj veriyorum. Önden başla git hadi.
Bir, iki, üç.
Tamam, öndeyim.
Annem hile yapıyor. <laughs> Kardeşim ikinci olsun diye gönüllerin ikincisi oldu anne.
<laughs> Kardeşim birinci olsun diye bir döndüm. Hani bir kontrol ettim, arkadan geliyor mu diye.
İkinci.
<laughs> İki üç kere falan.
Son kez yapak mı?
Hayır, videomuzun burada sonuna geldik
Hayır, ben birinci oldum.
Bir kere daha yapak.
arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı sakın unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.